Keyingi insonimiz On filmining rejissyori Mustafa Uğur Yaxshiog'lu.
On filmi yönetmeni Mustafa Uğur Yağcıoğlu'nu davet ediyoruz. Şimdi Nefes Yer Eksi 2 filmi yapımcısı Mustafa Cihat Durmuş'u davet ediyoruz.
Ahmet Selim Tuncer, So'nggi oqshom kechki ovqati filmining prodyuseri.
Son Akşam Yemeği film yapımcısı değerli Ahmet Selim Tuncer'i davet etmek istiyorum.
Demak, navbatdagi yulduzimiz Ishq mavsumi filmining prodyuseri Murat Sheker. Marhamat.
Aşk Mevsimi filmi yapımcısı Murat Şeker. Daha İyi Bir Yarın filmi yönetmeni Emre Kavuk'u davet ediyoruz.
Emre Kavuk, marhamat sahnamizga. Navbatdagi betakror go'zal turk aktrisasini e'lon qilishdan baxtiyorman. Ertaga yaxshiroq filmining aktrisasi Aslixan Karalar.
Daha İyi Bir Yarın filmi oyuncusu Aslan Karalar'ı davet ediyoruz. Daha İyi Bir Yarın filmi oyuncusu Yağızcan Konyalı'yı sahneye alalım.
Yag'izjan Konyalı. Ertaga yaxshiroq filmining aktyori.
Evet, oyuncumuz Deniz Evin'i sahneye davet ediyoruz.
Xush keldingiz. Navbatdagi yulduzimiz Nafas Yer Eksi 2 filmining aktyori Eren Hacı Salihoğlu.
Nefes Yer Eksi 2 filmi oyuncusu Eren Hacı Salihoğlu'nu davet ediyoruz.
Men shu onlarda sekin Esra xonim tomon yo'naldim.
Evet, Nefes Yer Eksi 2 film oyuncusu Bestemsu Özdemir'i sahneye alıyoruz.
Bestemsu Özdemir, xush ko'rdik.
Oyuncumuz Gaye Turgut Evin'i sahneye davet ediyoruz.
Yana bir turk elining go'zal aktrisasi Gaye Turgut Evinni kutib olmoqdamiz. Keyingi yulduzimiz turk xalq qo'shiqchisi Elif Buze Doğan. Boyagina ijrolardan bahramand bo'ldik.
Evet, Şarkıcımız Elif Buse Doğan'ı da tekrar sahneye davet ediyoruz.
Marhamat, Elif xonim.
Oyuncumuz Didem Balçin'i sahneye davet ediyoruz.
Didem Balçin, turk aktrisasi.
Daha iyi bir yarın filmi oyuncusu Hande Doğandemir'i sahneye davet ediyoruz.
Hande Doğandemir, Ertaga yaxshiroq filmini aktrisasi. Bu filmni bugun yaqin oralarda tomosha qilamiz albatta.
Son Akşam Yemeği filmi oyuncusu Pelin Akil'i davet ediyoruz.
Pelin Akil, So'nggi oqshom kechki ovqati filmi aktrisasi. Demak, navbatdagi mehmonni e'lon qilishdan mamnunman. Turkiya Respublikasi Madaniyat va turizm vazirligi kino bosh boshqarmasi direktori Birol Guven abi.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürü Birol Güven'i davet ediyoruz.
Marhamat.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu Bakanı Mahmut Özer'i sahneye davet ediyoruz.
Turkiya Buyuk Millat Majlisining Milliy ta'lim, madaniyat, yoshlar va sport qo'mitasi raisi Mahmut O'zer. Aziz mehmonlar, bilamiz, qo'llar biroz toliqqan bo'lishi mumkin. Shunga qaramasdan qardosh birodarlarni olqishlab tursak ajoyib.
Evet, hep beraber bir aile fotoğrafı çektirelim.
O'zbek milliy choponlari kiydirildi. Aziz mehmonlarimizga muborak bo'lsin. Qanday go'zal, qanday chiroyli yarashibdi, to'g'rimi? Gullar muborak bo'lsin, milliy choponlar muborak.
Biz de bu fotoğrafa giriyoruz tabii ki.
<laughs> Albatta. Esra xonim, undan oldin yana bir mehmonimiz bor edi. Biz taklif qilishimiz kerak bo'lgan va buni siz e'lon qilsangiz ajoyib bo'lar edi.
Buyurun.
Yana bir ajoyib ikki mehmonimiz bor. Turk qo'shni qardosh xalqimiz Qirg'iziston Respublikasidan tashrif buyurgan yana ikki mehmonimizni taklif etamiz. Qirg'iziston Respublikasi kinematografiya departamentining rahbari Usmon Adamaliyevni chaqirib qolamiz. Marhamat, Usmon og'a. Va ular bilan birgalikda Qirg'izfilm kinostudiyasi direktori Akjol Bekbulatovni ham chorlab qolamiz. Marhamat, og'alar.
Ben de yürüyorum.
Taqdirlash marosimimiz hali davom etadi. Qarsaklar tinib qolmasligi kerak, aziz mehmonlar. Aziz mezbonlar, mehmonlarimiz uchun. Biz esa bu ajoyib lahzalarni fotosuratlarga muhrlashga boshlaymiz. Esra xonim, choponlarni qabul qiling.
Tamam. <laughs> Geldim, geldim.
Muborak bo'lsin.
Hayır, göndermiyorum sizi. Göndermiyorum çünkü çok kıymetli bir anı hep beraber yaşamak istiyoruz. Gönderelim. Gönderiyormuşuz. Buyurun, sizleri hepinizi göndermek istiyorum.
Endi Shuhrat aka, Matyoqub aka, sizlarni ham taklif etib qolamiz bu davraga. Mana bu buyuk xalqlar do'stligi lahzalarini
Şimdi çok güzel bir video seyredeceğiz. Sürpriz.
Mehmonlar, iltimos, sahnamizni tark etmasligingizni so'raymiz.
Şöyle yapalım isterseniz, kimse gitmesin bence.
Bir dakika, bir dakika.
Sahnede hepimiz bir videomuzu izleyelim, sürpriz videomuzu izleyelim. Ondan sonra tekrardan
Mehmonlardan ketmasliklarini iltimos qilamiz.
yerlerimizi alacağız.
Allah zengin gösteriyor.
Evet, çok kıymetli, en önemli anlardan birine denk geliyoruz şu anda.
Hozir. Hamma sovg'alar hali berib bo'linmadi, o'shaning uchun biroz daqiqalar bor, Esraxon.
Evet, çok heyecanlı. Ama şimdi muhteşem bir video seyredeceğiz hep beraber.
Albatta. Birol Gove negadir sahnamizga tashrif buyurmadilar. Birol abi, marhamat. Marhamat.
Evet, son kararımız. <laughs> Değerli sanatçılarımızı yerlerine alalım. Videoyu yerlerinde izleyelim.
Marhamat. Barchangizga tashakkur. Qarsaklar sadosi ostida Turk kinosi yulduzlarini o'rinlariga kuzatib qo'ymoqdamiz. Va albatta o'zbek kinosi rahbariyatini ham kuzatib qo'yamiz qarsaklar sadosi ostida. Bugungi kechamiz boshqoshligi uchun va ikki davlatlar hamkorligi uchun boshqoshlik va jonkuyarlik uchun tashakkur bildiramiz.
Çok teşekkürler. Evet, şimdi çok özel bir video izleyeceğiz. Buyurun, iyi seyirler.
Xo'sh, demak, yulduzli onlarimizga yetib keldik va hozir biz.